13. okuma. Kitabımızın adı İlk Turnalar, Cengiz Aytmatov. Arkadaşlar, epeydir çekmemiştim. Tekrar çekmeye başlıyorum. 13. okuma. Delikanlının dik başlığına şaşıran Çekiş, "Anlaşıldı. Sopanın gerisini baban dönünce yersin," dedi. "Yanına bırakmayacağım senin. Babanın gözleri önünde kamçılamazsam ben de adam değilim." Sultan Murat sesini çıkarmadan dikiliyordu işçi amirinin karşısında. Kızgınlığı geçmek bilmeyen Çekiş elini kolunu sallayarak bir ileri bir geri dolanmaktaydı. "Şuna bak, git dediğim halde karşımda dikiliyor. Bu yaşta bir de seninle mi uğraşacağım? Biraz saygın olsa kaçar giderdin. Hiç olmazsa rahatlardım ben de. Şimdi tutup döveceğim. Üstündeki giysi zayıf. Zaten etin ne ki budun ne. Vursam canın çıkacak. Peki, peki. Beni bağışla oğlum. Yaşlıların kusuruna bakılmaz. Baban dönünce ikiniz bir olur. Bunun acısını çıkarırsınız. Şimdi göster bakalım ne yaptınız hayvana." Şuradaydık. İşte o gün böyle oldu. Hak ettiği karşılığı aldı Sultan Murat. İşçi amiri kendini tutamayıp ona vurmakla yerden göğe haklıydı. Bunca emek ver, üzüntü çek, sonra da hayvanlardan birini sakat bıraksınlar. Topal at kimin işine yarar? Eti için kesmeye kalksan böyle bir hayvana insan kıyamaz. Neyse ki Çekiş'in öteki anlayan insanların tek umudu sakatlanmanın önemsiz oluşuydu. Neyse ki Çekiş'in öteki anlayan insanların tek umut sakatlanmanın önemsiz oluşuydu. Anatay'ın atını iyileştirmesi için yaşlı bir adama verdiler. İhtiyar böyle işlerden anlardı. Şurada. Her gün yonca yulaf gönderdiler. Her gün sırayla biri gidip baktı. Biraz da şansları varmış. 5-6 gün sonra oktoru tavlaya getirdiklerinde hayvanın bir şeyciği kalmamıştı. Zorlu bir haftaydı o hafta. Bütün işlerin üstüne bir de evde annesi hastalanmıştı Sultan Murat'ın. Önce biraz rahatsızlanmış, sonra şiddetli bir ateşle yatağa düşmüştü. Sultan Murat ister istemez evde kaldı. Annesine küçük Annesine küçük bir çocuk gibi baktım olacak. Küçük kardeşlerine baktı. Evlerinin iyice yoksullaştığı işte bu sırada çarptı gözüne. Babası askere gitmeden önce 10 taneden fazla koyunları vardı. Ama hiçbiri kalmamıştı şimdi. İkisini et için kesmişler, ötekileri ise satıp borçlarına, vergilerine yatırmışlardı. Kala kala bir inek kalmıştı ellerinde. Yakında buzağılayacaktı sarı kız. Memeleri yavaş yavaş doluyordu. Bir de sokak aralarında dolaşıp duran Hacı Murat'ın eşeği Karayel'e. Bu iki hayvanı bile güçlükle besleyebiliyorlardı. Yem olarak damda birkaç kucak mısır sapı kalmıştı. İnek buzağladığı zaman kış sona ererse ne iyi. Bu saplar yeterdi hayvana ama kış biraz uzayacak olursa kötüydü durum. Eşek kendi yemini kendi bulmak zorundaydı. Dolaştığı yerlerde diken, kuru ot ne bulursa yiyordu. Yakacak durumu daha da kötüydü ya, tezekleri bitmek üzereydi. Çalı çırpı, tuturuk, tuturuk ise ancak birkaç günlüğüne yeterdi. Tuturuk dedi, yani tutuşkun bir şey. Açlıktan köpekleri Aktoş bile bir deri bir kemik kalmıştı. Bütün bunları görünce içine bir sızı çöktü Sultan Murat'ın. Kendi kendinden utanmaya başladı. Gecesini gündüzüne katıp Aksay atlarıyla uğraşayım derken evi büsbütün yüzüstü bırakmıştı. Babası varken böyle olur muydu hiç? Yazdan biçtiği ot bahara kadar bol bol yeterdi hayvanlara. Yakacak da öyle, hiç sıkıntı çekmezlerdi. Babasının zamanında yaşam başkaydı. Evde olsun, dışarıda olsun güven içindeydiler. Geceleri rahat uyuyorlardı. Şimdi avlunun görünüşü bile değişmişti. Ağaçların güzün dökülen yaprakları gibi eksilen bir şeyler vardı evde. Bütün köy, evler, sokaklar aynı olduğu halde babasının zamanındakinden farklıydı her şey şimdi. Babasının bindiği arabalar, gidip geldiği yollar değişmişti. Tekerler bile onun zamanındaki gibi neşeyle tıkırdamıyordu. Cambul'a gidenler anlatıyordu. Pahalılık almış yürümüş, insanlar açlıktan neredeyse birbirlerini yiyeceklermiş. Gidenler fazla kalmadan geri dönmeye çalışıyorlarmış. Demek ki orası bile babasıyla gittikleri zamankine oranla çok değişmişti. Nedendi bütün bunlar? Babasının yokluğu yüzünden değil mi? Şimdi nerelerdeydi? Ne yapıyordu acaba? Son Mektubu geleli 1,5 ayı geçmişti. 1,5 ayı geçmişti. Mektup gelmedi diye annesi üzülüyor, gönlünü almak gittikçe zorlaşıyordu. Savaş bu. Mektup da gecikirdi, her şey olurdu. Fakat bile bile mektup yazmazlık etmezdi herhalde babası. Onun için annesine hak veriyordu. Çuy kanalında çalışsa da mektup yazmasa o zaman başka. Şimdi türlü türlü şeyler geliyordu insanın aklına. Çünkü babası savaştı, merak ediyorlardı. Mektup da gelmeyince merak artıyordu. Burada kalsın. Okuma dolu günler dilerim. Okumak toprağı sürmek gibidir. Ekim öncesi toprak ne kadar sürülür, havalandırırsa tohum öyle güzel filizlenir. Okumak da anlamımızı güçlendirir. Anlatımımızı güçlendirir. Matematikte, diğer derslerde daha başarılı oluruz. Okumak anlamanın, öğrenmenin altı. Yani beynimizi anlamaya, öğrenmeye hazırlar okumak. Başarılar dilerim.